Bende de bir şaşkınlık var zaten. Programı alttan bir okuyorum, mesajlar gelen bütün mesajlar C, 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 C köyüne sevdiklerime armağan ediyorum. CHT bizden de sevgiler, selamlar. O zaman sıradaki gelen dostumuzun, kardeşimizin CHT'li olduğuna delalettir bu mesajlar. Alkışlar sevgili Servet Şahin için gelsin.
Gel gidelim sevdiğim Tozanlı köylerine. Bülbül olsam da konsam bağında güllerine. Bülbül olsam da konsam. Haydi yarim gidelim der yerden geçelim. Çamköy'ün yaylasında soğuk sudan içelim. Çamköy'ün yaylasında soğuk sudan içelim. Bakacak tepesinden görünüyor Gebeli. İnsanda akıl koymaz buraların güzeli. İnsanda akıl koymaz Çaykıyı'nın güzeli. Tozanlı deresinin köyleri var sıralı. Gidemedim heyveye, benim gönlüm yaralı. Gidemedim heyveye, benim gönlüm yaralı. Bağ taşı gönül taşı, yanar yüreğim başı. Sevdim de ağlamadım, akar gözümün yaşı. Sevdim de ağlamadım, akar gözümün yaşı. Sarı ören hubu yar, gezelim diyar diyar. Verdiğin o sözleri unuttun mu nazlı yar? Ettiğin yeminleri unuttun mu nazlı yar?
Kol köyünün üstünden bulut geçiyor bulut. Benden sana fayda yok kız artık beni unut. Benden sana fayda yok sen artık beni unut. Yaka boyu köyünün ırmağı coşkun akar. Yarim çıkmış yaylaya her gün yoluma bakar. Yarim çıkmış yaylaya her gün yoluma bakar. Mansurlu Ali Beyli serin esiyor yeli. Senin için dolaştım diyarı gurbet eli. Senin için dolaştım diyarı gurbet eli. Gönekse ekin gölden, mor menekşe sümbülden. Konuştukça bal akar nazlı yarın dilinden. Konuştukça bal akar nazlı yarın dilinden. Bu yurt ozanlı eli güzel değirmenseki, Akkaya'da dahildir dağı yüksek tekeli. Akkaya'da dahildir dağı yüksek tekeli. Şu çiftliğin evleri birbirine dayalı. Sevdim de ağlamadım ondan gönlüm yaralı. Sevdim de ağlamadım ondan gönlüm yaralı. Bir yar sevdim cihetten, yaktı beni yürekten. Bir baktı aklım aldı, beter etti ölmekten. Bir baktı aklım aldı, beter etti ölmekten. Kül ettin sen serveti, versen içmem şerbeti. Küstüm sana barışmam, versen bile cenneti. Küstüm sana barışmam, versen bile cenneti. Küstüm daha barışmam, versen bile cenneti.
Çok teşekkür ediyorum.
Servet, ağzına yüreğine sağlık.
Çok teşekkür ediyorum.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Ben daha geldim mi ki?
Evet, Ekin TV ekranlarına hoş geldin. Daha ne olsun? Neredeydin hakikaten sen?
Ben buradaydım vallahi.
Vallahi bilmiyorum. Bir şey söyleyeyim mi? Sen gittikten sonra ya da sen ara verdikten sonra biz bir araya hiç gelemedik. Temel abinin dediği gibi.
Sen benim gitme moduma iyice alıştın herhalde sen gittikten sonra falan. Daha gitmedim.
3 kere söyledim.
<laughs> Daha gitmedim. Daha buralardayım. Çok teşekkür ediyorum. Seni de hemen yerine alalım.
Çok teşekkür ediyorum.
Alacağız. Bütün sanatçı dostlarımızı alacağız. Servet şöyle baş tacı, baş tacı. Nasıl eğleniyor muyuz? En çok istediğiniz, burada sıraya da değil, sırayı da bozalım. Hangi ablamızdan, abimizden bir türkü istiyorsunuz? Sizin istediğiniz. Hep geliyor zaten. Hepsi. Ben şimdi sıra bozulmasın diye.
Buranın dayısıyım. Buranın dayısıyım. Bütün sanatçılar kıymetli. Bütün türküler güzel. Siz daha güzelsiniz. Size sağlık, afiyet diliyorum. Nice yıllara diyerekten başarılar diliyorum. Sanatçılarımız hepsi güzel, hepsi kıymetli.
Bundan sonra Burhan diye bir şey yok. Dayısı var. Dayısı yeter. Canımsın, çok teşekkür ediyorum. Ben diyorum ki şu hasta modundan çıkayım. Ne? Ne diyorum be? Bana da demiyor. O adamı alabildiğiniz kadar alsanıza. De şimdi oradan de. Bir daha söyle. Tamam. Çözeceğiz. Hepsini yavaş yavaş.